Evet. Bu çok doğru. Sonic C D oynayıp bitireceğim. Ama evet, zaman yetmeyecek. O yüzden bir on, on üç dakika falan oynanır. Bölüm bölüm yapmak istiyorum. Her neyse. Önce bir intromuza bakalım. Wow. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım. Evet. Keşke kanıtım olsaydı ama aa, dur. Kanıtım var gerçi. Şu Time Attack'te oyunu bitirdiğimin kanıtı var. Ama ben var olan save slotumu sildim. O yüzden oyuna en baştan taptaze bir başlangıç yapıyoruz. Evet, new game diyelim. Sonic mi Tails mı? Sonic. Oğlum. Hadi. Ah. Evet. Let's go.
Ya. Ne? Tamam, oradan gitmeyi başardım da Allah senin belanı. <laughs> Ne oluyor bana? Yardım edin. Hadi bakalım. Neyse. Canım şimdi. Ay, Amy. Geliyor mu hala? Tamam, gelmiyor. Kurtulduk. Evet. Müzik gelsin. Hmm. Hmm. Ne? O nasıl oldu? Ah kafam. Let's go. Oo. Oğlum. Aa, makine. Herkes geberdi. Evet. Kalkanımızı da aldık. Future'a gidebiliriz. Gidemiyoruz. Sürekli past oluyor. Abi. Abi. Tamam. Evet. Hmm. Müzik çok iyi. Allah. Gel buraya. Kaçma. Buraya gel. Evet. Ana, dört canımız olmuş. Ne? Kalkan. Hayır. Hayır. Git buradan. Git buradan, ben kızı tavlamak istemiyorum. Bak. Ver onu. Ah. Gel buraya. Future. Future'um mahvoldu.
Eee. Hadi Future. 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 Sen. Senden nefret ediyorum. Mantis. Her şey, sebebini bilmiyorsunuz neden ondan nefret ettiğimi. Sonic ikide Metropolis diye bir bölge var. Onun tam üç leveli var. Onun yüzünden o işte o orada bir, pe- bir tane peygamber devesi robotu vardı. Allah seni. İşte o peygamber devesi yüzünden hayatım mahvoldu. Bak. Hepsi senin yüzünden. <laughs> Evet. Past. Past bitti. Gol. Nerede gol? Burada gol. Şöyle bakalım. Oğlum. Hmm. Oh tamam, kurtuldum. Past. Aa, dur. Ha, yok. Sen. <laughs> Past'ım mahvoldu. Evet. Çok iyi. Evet. Hadi bakalım. Heh. Tamam, kurtuldum oradan. Evet. Checkpoint'i kaçırdım. Future. Neden bu kadar istekli söylüyor onu? Allah. Heh. Past. Çok istekli söylüyor ya. Allah senin. Oğlum yüzük sayıma bak. otuz bir mi diyor? Oğlum ne diyor? Ne diyor oğlum? Tamam, boss'a geldik.
Hadi bakalım. Oğlum. Senin faturan kabarıyor Robotnik. Robotişko. Ha dur. Çevir şunu. Evet. Etti ki. Aha. Düşmeyiz artık. Trambolin var burada. Aha. Abi. Evet. Hayır. Evet. Hemen altındayım.
Come here, little boy.
Burası neresi? Bir sonraki bölümde.